Selahattin Alpay bin dokuz yüz elli yılında Malatya'da doğdu. İlk ve ortaokulu Malatya'da, liseyi ise Ankara Akşam Ticaret Lisesi'nde bitirdi. İlk müzik çalışmalarına bin dokuz yüz altmış yedi yılında Malatya Halk Eğitim Merkezi'nde başlayan Selahattin Alpay'ın buradaki hocaları ise Mehmet Yumrutepe ve Süleyman Sökmen'di. Aynı yıl ilk kırk beşliği olan Emo Suya Gider Boş Gelir'i yaptı. Askere gittiği bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar sekiz adet kırk beşlik daha yaparak müzik çalışmalarına devam etti. Vatani görevini Manisa'da askeri bandoda yaparken şan, nota ve solfej dersleri aldı. Askerlik sonrası Ankara'da bir kamu bankasında çalışmaya başladı. Bu dönemde Özcan Tamer yönetimindeki Halk Evleri Genel Merkezi Halk Müziği Korosu çalışmalarına katıldı. Aynı dönemde Nida Tüfekçi ve Coşkun Gülay gibi halk müziğinin önemli hocalarıyla çalışmalarını sürdürerek onların bilgi ve tecrübelerinden faydalandı. Bugüne kadar kendisine ait yüz elliye yakın derlemesi, sekiz adet kırk beşlik plak, bir adet uzun çalar plak, yirmi sekiz kaset C D çalışması ve dokuz adet de sinema filmi vardır. Havada kartal sesi var, Emo suya gider, Pınar'a gel ki görem, Ahlatın başındayım, Dama çıkmayız olur, Emmoğlu, Yeşil ördek gibi, Aman mezarımı derin edin, Gitme turnam gitme, Yanayım mı, öleyim mi, Palan Dağı, Malatya, Leylo Leylo, Öğrendi Gelin, Bir Ay Doğar İlk Akşamdan Özleyeceğim, Bitlis'te Beş Minare, en sevilen şarkılarıdır.